Günaydın çocuklar, nasılsınız?
Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçen hafta neler öğrenmiştik hatırlıyor musunuz?
Milyonları okumayı ve yazmayı öğrenmiştik öğretmenim.
Evet Sultancığım, aynen onları öğrenmiştik. Peki size bu hafta şöyle bir soru sorayım. Türkiye'nin en kalabalık 3 ili hangisidir biliyor musunuz?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin Mikail.
Öğretmenim o gün televizyon izlerken görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam Ankara, İzmir ve İstanbul'da hocam.
Bakalım onlar mı? İstanbul, Ankara ve İzmir. Doğru görmüşsün Mikail. Peki İstanbul'un nüfusunu bilen var mı aranızda?
Söyleyebilir miyim öğretmenim?
Söyleyebilirsin Ömer.
16 milyon diye biliyorum öğretmenim.
Bakalım ona da. İstanbul'un nüfusu ekranda görünüyor. Bu sayıyı okumayı öğrenmiştik. Oku bakalım Ömer.
16 milyon 67 bin 31 öğretmenim.
Evet. Peki arkadaşlar bu sayıları öğreniyoruz. Bu kadar büyük sayılar bizim hayatımızda neredeler? Nerelerde işimize yarayacak? Bir onlara bakalım. Gezegenlerin güneşe göre dizilimini görüyorsunuz. Bazı gezegenlerin güneşe olan uzaklığını 6. sınıfta fen bilgisi dersinde göreceksiniz ve bunlar milyonlarla ifade ediliyor. Yani 7, 8 ve 9 basamaklı sayılarla karşılaşacaksınız. Bunun dışında bazı illerin nüfusunu, yani az önce de bahsetmiştik, Ankara, İzmir, Bursa gibi illerin nüfusunu da milyonlarla ifade ediyoruz. Bunun dışında gündelik hayatımızda ev alıp satarken artık milyonlarla karşılaşıyoruz. Mesela örnekte gördüğümüz gibi bir evin fiyatı 3 milyon 250 bin. Peki arkadaşlar siz gündelik hayatınızda bu kadar büyük sayılarla karşılaşıyor musunuz? Karşılaşıyorsanız nerelerde karşılaşıyorsunuz? Evet Musa.
Hocam YouTube'da YouTuber'ların abone sayıları milyonları geçebiliyor veya izlenme sayıları.
Evet, aynen öyle. YouTube'da abone sayıları. Peki Ömer sen nerelerde karşılaşıyorsun?
Öğretmenim futbolcuların bonservis bedelleri milyonlarla ifade ediliyor.
Evet, onlar da milyonlarla ifade ediliyor. Peki Sultan sen nerede karşılaştın?
Öğretmenim ben haberlerde duydum. Seçime katılacak kişi sayısı milyonlarla söyleniyordu.
Evet. Peki Mikail sen nerede karşılaştın bu kadar büyük sayılarla?
Öğretmenim bizim okulu yıkıp yeniden yapacaklardı. Oraya bir tabela asmışlardı.
Hı hı.
Tabelada yazıyordu sözleşme bedeli diye. Milyonlarla ifade edilmişti.
Evet, evet. Böyle günlük hayatımızda da milyonlarla böyle yerlerde karşılaşabiliyoruz. Geçen sene yani 4. sınıfta 4, 5, 6 basamaklı sayılarda basamak, basamak değeri ve bölükleri öğrenmiştik. Bu sene ise arkadaşlar basamak ve basamak değerlerini 7, 8 ve 9 basamaklı sayılarda öğreneceğiz. Yani sayılarımız büyüyecek. Peki öncelikle bir basamak, basamak değeri ve bölüğü hatırlayalım. Basamak neydi arkadaşlar? Bir sayıda rakamların yazdığı bölüme basamak deniyordu. Basamak değeri neydi? Rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri deniliyordu. Peki bölük neydi? Doğal sayıları kolay okuyup yazabilmek için rakamları sağdan sola doğru üçerli gruplara ayırıyorduk ve bu grupların her birine bölük diyorduk. Şimdi biz 6 basamaklı sayı üzerinden bunları tekrar edelim ve hatırlayalım. Sayımız 125.476. Görüyorsunuz. Peki bu sayımızı ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölüklere ayırırken üçerli gruplara ayırıp bölüklere ayırıyorduk. İlk bölüğümüzün adı birler bölüğü, ikinci bölüğümüzün adı binler bölüğü oluyordu. Ve ilk bölüğümüzde hangi basamaklar yer alıyordu? Birler basamağı 9'un bulunduğu, 7 nerede bulunuyordu? Onlar basamağında, 4 nerede bulunuyordu?
Onlar
Yüzler
Yüzler basamağı,
basamağı,
basamağında, 5 nerede bulunuyordu?
binler basamağı,
Binler basamağında, 2 nerede bulunuyordu?
Binler basamağı,
On binler
on binler
binler basamağı,
basamağında, 1 nerede bulunuyordu?
basamağında,
Yüz binler
yüz binler,
yüz binler basamağı,
yüz binler basamağı,
basamağında. Basamak değerlerini hesaplarken de bulunduğu basamak ile çarpıyorduk. Hangi basamaktaydı? Birler basamağındaydı 9. O zaman 9 çarpı 1'den 9.
9,
7 onlar basamağındaydı. 7 çarpı onlar basamağında olduğu için 10'la çarpıyorduk. 70.
70,
4 hangi basamaktaydı? Yüzler basamağındaydı.
yüz,
O zaman 4 çarpı 100'den 400. 5 hangi basamaktaydı? Binler basamağında olduğu için
binler basamağında
5, 0,
5 çarpı 1000'den 5000.
5000,
5,
Evet Ömer. 2 neredeydi? 2 hangi basamakta yer alıyordu? 10 binler
on binler
on binler,
basamağında.
basamağında,
2 çarpı 10 binden 20.000 elde
Çarpı 10.
20,
ediyorduk. 1 hangi basamaktaydı? 100 binler
yüz binler,
yüz binler basamağında,
basamağındaydı. 1 çarpı 100 binden de 100.000 elde ediyorduk.
yüz,
Evet arkadaşlar, bunları hatırladık. Şimdi yeni konumuzda yani milyonlarda bize milyonlar bölüğü katılıyordu. Yani 7, 8 ve 9. basamağın bulunduğu bölüme ne diyoruz? Milyonlar bölüğü
milyonlar bölü.
milyonlar bölü.
diyoruz. Peki milyonlar bölüğünde bize hangi basamaklar katılıyordu? Milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı ve 100 milyonlar basamağı.
100 milyonlar.
Bunu bir sayı üzerinde de görelim. Milyonlar bölüğümüzde bize milyonlar, 10 milyonlar ve 100 milyonlar katılıyordu. Peki milyonlar bölüğünün basamak değerlerini nasıl hesaplıyoruz? Aynı diğer bölüklerde olduğu gibi. Ne yapıyorduk? Basamak hangi basamakta yer alıyorduysa onunla çarpıyorduk. Şimdi milyonlar bölüğüne gelirsek 3 hangi basamakta yer alıyordu? Az önce söyledik.
Milyonlar basamağı.
Milyonlar basamağında. Yani bu sefer ne yapacağız? 3'ü 1 milyonla çarpacağız ve 3 milyon elde edeceğiz. Peki 1 hangi basamakta yer alıyordu?
10 milyon.
10 milyonlar basamağında.
Milyon.
O zaman ne yapıyorduk? 1'i 10 milyonla çarpıp evet
10 milyonla
10 milyon.
10 milyonla çarpıyorduk. Peki 7 hangi basamakta yer alıyordu? 100
100 milyon.
100 milyonlar.
milyonlar basamağı. Evet Sultan. 100 milyonla çarpıyorduk ve 700 milyon elde ediyorduk.
Evet.
Anlaşıldı mı çocuklar?
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Anlaşıldı.
Öğretmenim.
Tabii ki Ömer, sorabilirsin.
Binler bölümündeki 3 ile milyonlar bölümündeki 3 aynı 3 mü? Yoksa farklı mı?
Hayır, bak senin de söylediğin gibi sayı değerlerini öğrenmiştik. Sayı değeri olarak ikisi de aynı değere sahip, yani 3. Ama basamak değerleri farklıydı. Neden? Bulunduğu basamaklarla çarparak elde ediyorduk basamak değerini, değil mi? O yüzden binler basamağında yer alan sayımızı binle çarpıyorduk.
Evet.
Milyonlar basamağında yer alan sayımızı 1 milyonla çarpıp farklı değerler buluyorduk. Anladın mı?
Anladım öğretmenim.
Tamamdır. Sayımızın okunuşunu da görelim. 713.983.251.
Evet.
Peki arkadaşlar, şimdi sayımızı okumadan önce ne yapıyorduk? Kolay okuyabilmek için üçerli bölüklere ayırıyorduk.
Bölüklere.
Ne diyormuş sorumuz? 1.245.869 sayısının basamaklarını adlandırın, bölüklerini belirtin ve basamak değerlerini hesaplayın. Şimdi sayımızı alalım. Üçerli bölüklere ayırarak. 9 hangi basamakta yer alıyordu? Önce basamaklarını adlandırın.
Birler basamağı.
Birler basamağı,
Birler,
Evet Sultan, birler basamağında. 6 hangi basamakta yer alıyordu?
bunlar basamak.
Onlar
Var.
onlar basamağı,
basamağında. 8 hangi basamakta yer alıyordu?
Var.
yüzler
Yüzler
Yüzler basamağında.
basamağı,
5 hangi basamakta yer alıyordu? Binler
binler basamağı,
Ler.
basamağında.
Basamağı.
4 hangi basamakta yer alıyordu?
10
on
10 bin,
bin.
10 binler basamağında.
binler basamağı,
2 hangi basamakta yer alıyordu? Yüz
100 bin.
100 bin.
binler basamağında. Ve yeni öğrendiğimiz basamak 1 hangi basamakta yer alıyordu? Milyonlar basamağında
Milyonlar.
milyonlar basamağı.
yer Evet arkadaşlar, milyonlar basamağında. Şimdi bölüklerimizde ne yapıyorduk? Üçerli gruplara ayırdığımızda ilk bölüğümüz birler bölüğü, ikinci bölüğümüz binler bölüğü, üçüncü bölüğümüz ise yeni öğrendiğimiz bölük
Binler,
Milyon.
milyonlar bölüğü.
Milyonlar bölü
Peki şimdi basamak değerlerini hesaplayalım. 9 hangi basamakta yer alıyordu? Birler basamağında. O zaman ne yapıyorduk? 9 çarpı 1'den 9.
Çarpı 1 eşittir.
9.
6 hangi basamakta yer alıyordu? Onlar basamağında. Ne yapıyorduk?
10'la çarpıyoruz.
6 çarpı 10'dan 60.
60.
60.
8 hangi basamakta yer alıyordu? Yüzler
yüzler bas,
Yüzler basamağı.
basamağında. 8 çarpı 100'den 800.
Yüzle çarpıyoruz.
5 hangi basamakta yer alıyordu?
800.
5 çarpı
Binler.
binler bas,
1000'den 5000.
5000.
4 hangi basamakta yer alıyordu? 10 binler basamağında.
10.000,
4 çarpı 10 binden 40.000. 2 hangi basamakta yer alıyordu?
100.000.
100.000.
Evet. O zaman 2 çarpı 100 binden 200 bin elde ediyorduk.
100.000 elde ediyoruz.
Ve yeni öğrendiğimiz basamağa geçiyoruz. Milyonlar basamağında yer alan birim basamak değerini hesaplarken ne yapıyorduk? 1 milyonla çarpıyorduk ve 1 milyon elde ediyoruz. 1 çarpı 1'den 1 milyon. Peki yeni sorumuza gelelim. Ne yapıyorduk sayımızı kolay okuyabilmek için?
Üçerli
Üçerli.
Böyle gruplayıp bölüklerine
bölüklere.
Evet, grupluyorduk, bölüklere ayırıyorduk.
ayırıyorduk.
Şimdi sayımızı okuyalım. 279 milyon 512 bin 201 sayısının basamaklarını adlandırın, bölüklerini belirtin ve basamak değerlerini hesaplayın.
512 101.
Aynı soru, farklı sayı. Şimdi öncelikle basamaklarını belirtelim. 1 hangi basamakta? Birler
Birler
Birler bas,
basamağında.
basamağı.
0 hangi basamakta?
Onlar basamağı.
Onlar basamağında.
onlar basamağı,
2 hangi basamakta?
Yüzler basamağı.
Yüzler basamağında.
yüzler basamağı,
2 hangi basamakta?
Binler basamağı.
binler basamağı,
Binler basamağında. Görüyorsun değil mi Ömerciğim? Sayılarımız aynı, rakamlarımız ama basamakları farklı.
Basamak değerleri farklı.
Evet, basamak değerlerini de birazdan hesaplayacağız. 1 hangi basamakta? 10 binler basamağında.
10 binler.
5 hangi basamakta? 100 binler
Yüz binler
100 binler.
basamağında.
basamağı.
9'a gelince yeni öğrendiğimiz basamak milyonlar basamağında.
Milyonlar basamağı.
7 hangisinde? Yeni öğrendik bunu da 10 milyonlar basamağı.
10 milyonlar basamağı.
2 de 100 milyonlar basamağı. Peki bölükleri ayırırken ne diyorduk? İlk bölüğümüz birler bölüğü, ikinci bölüğümüz binler bölüğü, üçüncü bölüğümüz ise milyonlar bölüğü.
Binler bölü milyonlar bölü.
Evet çocuklar, şimdi basamak değerlerini hesaplayalım. 1 hangi basamaktaydı? Birler basamağında. 1 çarpı 1'den 1.
bir,
0 hangi basamaktaydı? Onlar basamağında.
onlar basamağı,
0 çarpı 10'dan 0.
0.
2 hangi basamaktaydı? Yüzler basamağında. 2 çarpı 100'den 200.
Yüzler basamağı.
Şimdiki ikimiz hangi basamakta?
200.
Binler basamağında.
Binler bas.
Binler basamağı.
Binler
2 çarpı 1000'den 2000. 1 hangi basamakta?
On binler basamak.
Evet Sultancığım.
10 bin.
1 çarpı 10.000'den 10.000 elde ediyorduk. 5 hangi basamakta? Evet.
Yüz binler.
100
100 binler basamağında. 5 çarpı 100 binden 500 bin elde ediyorduk.
5
Ben yine mouse'umu kaybettim çocuklar. Buldum şimdi. 9 hangi basamakta?
Milyonlar.
Evet, yeni öğrenmiştik. Milyonlar basamağında. Onu ne yapıyorduk? 1 milyonla çarpıyorduk.
1 milyonla çarpıyoruz.
9 çarpı 1 milyondan, evet Ömer, 900 milyon 9 milyon elde ediyorduk.
9 milyon elde ediyoruz.
Evet. 7 hangi basamaktaydı? 10 milyonlar
10 milyonlar basamağı.
10 milyon
basamağındaydı.
Milyon.
Evet, onu ne yapıyorduk? 7 çarpı 10 milyonla çarpıyorduk ve 770 milyon elde ediyorduk.
70 milyon
Ben ısrarla yanlış okuyorum. Pardon çocuklar. Peki 2 hangi basamaktaydı? 100 milyonlar
100 milyonlar basamağı.
Yüz milyon.
basamağındaydı. Onu ne yapıyorduk? 2 çarpı 100 milyondan 200 milyon elde ediyorduk.
200 milyon ediyoruz.
Şimdi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz ne diyor? Ülkemizde üretilen küçükbaş hayvan sayısı incelendiğinde bu sayının birler bölüğünde 232
30,
2,
yazıyormuş. Şöyle altını çizelim. Milyonlar bölüğünde ne yazıyormuş? 41
41,
40,
yazıyormuş. Ve binler bölüğünde de 329
129,
29,
yazıyormuş. Bu sayıyı ve okunuşunu yazalım. Şimdi gelelim sayımıza. Şimdi birler bölüğünde ne yazıyormuş?
232,
2.
232. Kontrol ediyoruz.
Doğru.
232. Peki milyonlar bölüğünde kaç yazıyormuş? 41.
41.
41.
41.
41'i böyle buraya mı yazacağım yoksa şuraya mı yazacağım? Soralım bakalım size.
Hocam ikinci yap.
Yaptınız.
İkinci sağ tarafa yazacağız.
İkinci yaptığıma. Evet çocuklar, aferin. Eğer böyle yazsaydım milyonlar bölüğüne de 0 yazmak zorundaydım ve bu 41 değil
Hocam orada milyonlar kısmına sıfır yazmak zorunda kalırdı.
4.
410 olurdu. Evet.
Evet.
Aynen çocuklar, aferin size. Peki binler bölüğünde ne yazıyormuş?
129.
129.
329. Şimdi sayımızın okunuşunu okumak isteyen kim var?
Hocam ben okuyabilir miyim?
Ben okuyabilir miyim?
Oku Mikail.
41 milyon 329 bin 232 hocam.
Evet, ben buraya hatalı yazmışım. Şuraya şöyle çizeyim. 20 yazmamız lazım. Şöyle göstereyim. Yanlış yazmışım. Şimdi gelelim sayılarımızı yani milyonlarımızı karşılaştırmaya. 9 ne diyor burada? En büyüğünüz benim diyor. Peki 1 ne diyor? Lütfen basamağını bil de konuş. Sayı değerim küçük olsa da basamak değerim senden büyük. Az önceki Ömer'in söylediği şeye denk geliyor değil mi Ömer?
Evet.
Üçlerimiz aynıydı ama basamak değerleri farklıydı.
Burada bir daha büyük oluyor.
Evet.
Evet. Şimdi sayılarımızı karşılaştırırken ne yapıyoruz? Ona bakalım. Sayıları karşılaştırırken arkadaşlar önce basamak sayılarına bakıyoruz. Basamak sayısı fazla olan sayı daha büyüktür. Şimdi örnek üzerinden notumuzu pekiştirelim. Şimdi ilk sayımız ne yapıyorduk önce? Basamak sayılarına bakıyorduk değil mi? İlk sayımız kaç basamaklı?
7 basamaklı.
7,
Evet. İkinci sayımız kaç basamaklı?
8 basamaklı öğretmenim.
8.
Evet. Yani o zaman hangi sayı hangisinden daha büyük? İkinci sayımız birinci sayımızdan daha büyük.
İkinci sayı birinci sayımızdan daha büyük oluyor.
Neden? Çünkü basamak sayısı daha fazla.
Daha fazla.
Anladık mı?
Evet.
Evet, anladık.
Evet, evet öğretmenim, anladık.
Tamam çocuklar.
Evet öğretmenim.
Şimdi diğer çözümüydü o da. Diğer notumuza geçelim. Diğer notumuzda diyor ki basamak sayıları eşit ise en büyük basamaktan başlayarak aynı basamaktaki rakamları karşılaştırırız. O zaman şimdi örneğimizde notumuzu pekiştirelim. Şimdi gördüğünüz üzere ilk sayımız kaç basamaklı?
9.
9.
9
9.
Evet, ben bir yazamadım ama ikinci sayımızda 9
basamaklı. 9 basamaklı.
9.
basamaklı. Şimdi o zaman ne yapacağız? En büyük basamaktan başlayarak karşılaştıracağız. Bizim en büyük basamağımız neydi?
100 milyonlar basamağı.
100 milyonlar
100
Milyonlar.
basamağı. Evet. Şimdi bakıyoruz. 100 milyonlar basamağı ikisi de 1 mi? Evet.
Evet.
Evet,
Evet.
Geçiyoruz o zaman.
eşit.
Eşit o zaman. 10 milyonlar basamağımız onlar da eşit.
Bunlar da eşit.
Onlar da aynı. Milyonlar basamağımız onlar da eşit.
Evet, o da eşit.
Onlar da aynı. 100 binler basamağımız onlar da eşit.
Eşit.
10 binler basamağımız onlar da eşit.
Bunlar da eşit.
Binler basamağımıza geldiğimizde ne görüyoruz? İlk sayımızın binler basamağı, ikinci sayımızın binler basamağından daha büyük.
Çok daha büyüktür.
O zaman ne diyoruz? Birinci sayımız ikinci sayımızdan
İkinci sayımızdan büyüktür.
İkincisinden büyük.
daha büyük. Anladınız mı?
Evet öğretmenim.
Evet.
Tamamdır çocuklar. Şimdi görüyoruz cevabını da. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi diyor ki aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Önce ne yapıyorduk sıralarken?
Basamak sayısı.
Basamak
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 sayılarına
sayısına
sayılarını
bakıyorduk.
bakıyorduk.
hesaplıyorduk.
Şimdi ilk sayımız kaç basamaklı?
8 basamaklı.
8 basamaklı.
8 basamak.
8 basamak.
İkinci sayımız?
8
8 basamak.
8
8,
basamaklı.
O da 8 basamaklı. Ben yazamadım biraz ama. Üçüncü sayımız kaç basamaklı?
7 basamak.
7 basamaklı.
7,
Evet. Dördüncü sayımız kaç basamaklı?
6 basamak.
6 basamaklı.
6.
6 basamaklı. O zaman biz ne diyebiliriz? 1 ve ikinci sayımız 3 ve 4'ten kesinlikle büyük. Neden?
Evet.
Çünkü basamak sayıları fazla. Şimdi o zaman önce bu ikisinden hangisinin en büyük sayı olduğunu öğreneceğiz. Şimdi o zaman basamak sayıları eşit olduğunda ne yapıyorduk?
Tek tek basamaklara bakıyorduk.
Tek tek en büyük. Evet, hangisinden bakıyorduk, başlıyorduk bakmaya?
En büyük basamak.
En büyük basamak.
Evet, en büyük basamağımız burada 10 milyonlar basamağı. Peki hangi sayımızın 10 milyonlar basamağı büyük? Ben yine mouse'umu kaybettim.
Birinci sayının daha büyük.
Birincisi daha büyük hocam. Biri 8.
Evet, birinci sayımızın daha büyük. Peki o zaman şimdi hemen çocuklar. Birinci sayımız ikinci sayımızdan daha büyük değil mi?
Evet.
Bunu söyledik. Şimdi o zaman en büyük sayımız birinci sayımız, sonra ikinci sayımız.
Evet.
Çünkü onlar zaten en çok basamaklı olan sayılarımızdı. Şimdi 3 ve 4'e bakınca basamak sayıları farklı değil mi? Peki hangisi daha büyük?
Evet.
7 basamaklı
3.
Üçüncü hocam.
sayımız.
Çünkü o 7 basamak.
Evet. Evet Mikail, aynen öyle. Neden? Çünkü o 7 basamaklı, diğer sayımız da 6 basamaklı. Cevabımızı da görelim. Gördüğümüz gibi birinci sayımız ikinci sayımızdan büyük, ikinci sayımız üçüncü sayımızdan, o da dördüncü sayımızdan. Peki arkadaşlar, biz bugün neler öğrendik? Bir hatırlayalım. Biz bugün milyonlar bölüğünü öğrendik. 7, 8 ve 9 basamaklı sayılara milyonlar bölüğünde bulunduğunu öğrendik. Onun dışında ne öğrendik? Milyonlar bölüğünde milyonlar, 10 milyonlar ve 100 milyonlar olduğunu öğrendik. Ondan sonra da milyonları karşılaştırmayı öğrendik. Milyonları karşılaştırırken ilk ne yaptık? Basamak sayılarına baktık.
Basamak sayısı.
Evet. Basamak sayıları eşit ise ne yapıyorduk peki? Basamak sayısı büyük olan büyüktü.
Tek tek basamaklara bak.
Basamak sayısı eşit olduğunda da ne yapıyorduk? En büyük basamaktan başlayarak karşılaştırıyorduk. Bugün bunları öğrendik.
Evet.
Şimdi çocuklar, bu da sizin ödeviniz. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Gördünüz mü ödevinizi? Evet.
Evet.
Şimdi doğru olan öncüllerin başına doğru, yanlış olanların başına da yanlış, yani Y yazınız. Ama sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Yanlış olanların yanına da doğru cevaplarını yazın. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Tamamdır. Bugün öğreneceklerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ödevlerinizi yapın. Kontrol edeceğim. Görüşmek üzere çocuklar.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim.